Merve Güneş bu kez bizi bekliyor olacak. Merve, AKOM'dan neler aktaracaksın bize?
Mustafa Üstanal, aslında sabahtan bu yana o bembeyaz görüntüye, özlediğimiz görüntüye kavuşmuş olduk. İstanbul'da beklenen kar yağışı artık geldi. Ancak ne kadar sürecek elbette özellikle sabah yayınlarından beri aktardığımız yollarda önlemler alınmış durumda diyoruz. Buzlanma ihtimaline karşı tuzlama çalışmaları ve solüsyonlar da yapılıyor. İşte onun koordinasyonu sağlandığı yerde Afet Koordinasyon Merkezi'nde AKOM'dayız. Burada aslında geceden bu yana da yoğun bir çalışma olduğunu söyleyebiliriz. 39 ilçede binlerce kamerayla yollar an be an takip ediliyor. Hemen sol tarafta kameraman arkadaşım Tarık Aşçı ekranlarınıza getirecek radar var. O radardan anladığımız kadarıyla, söyledikleri kadarıyla İstanbul'daki yoğunluk, kar yoğunluğu şu anda Anadolu ve Avrupa yakasında devam ediyor. Ancak ilerleyen saatlerde Anadolu yakasında da ağırlığını göstereceğini söyleyebiliriz. Pazartesi öğle saatlerine kadar da kar yoğunluğu devam edecek. Öğleden sonra artık bölgeden ayrılacağını belirtelim. 39 ilçede anlık binlerce kamera izlendiğini söyledik. Anadolu yakasında iç kesimlerinde 10 santime kadar ulaştı aslında kar yoğunluğu. Yüksek kesimlerinde ise 15-20 santime kadar ulaştığını söyleyebiliriz. Avrupa yakasında daha az yağış olduğu için 2 ila 5 santim arasına ulaşmış durumda kar yüksekliği yoğunluğunun olduğunu belirtirim. Yarın öğle saatlerine kadar devam edecek dedik. Diğer yandan tabii ki meteorolojinin yaptığı uyarı var. Hemen onu da aktaralım. Son dakika uyarısıydı aslında, Marmara bölgesi için yoğun kar yağışı uyarısı yapıldı. İstanbul'da öğle saatlerine kadar il genelinde özellikle öğleden sonra Anadolu yakasında kuvvetli ve yer yer yoğun olmak üzere kar yağışı beklendiğini aktardılar. Bu sabah ve özellikle gece saatlerinde de il genelinde buzlanma ve don olayına karşı da uyarılarda bulundu Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Bu noktada aslında hava sıcaklığından da bahsetmek gerekirse şu an itibariyle aslında sabah saatlerine göre 1-2 derece daha yükselmiş durumda hava sıcaklığı. Akşam saatlerine doğru sıfıra ve sıfırın altına inmesini bekliyoruz aslında. Yarın öğlene kadar da kar yağışının olduğunu söyleyebiliriz. Hemen aşağıda aslında şu anda çalışanları görüyorsunuz. Onlar da geceden bu yana aslında yoğun bir mesai harcıyorlar bu noktada. Belirttiğim gibi pazartesi öğle saatlerine kadar aslında onların mesaisi de devam edecek. Özellikle 2017'den bu yana böyle bir yağışın görülmediğini aktardılar. Ama beklenen olduğu, tahminlerin de tuttuğunu tekrar aktaralım. Ancak önlemler, buzlanma ihtimaline karşı İstanbul'un birçok noktasında binlerce kamerayla izlenerek devam ettiğini söyleyelim.